Arkadaşlar merhaba, ben Ferruh Akalın. Beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Eğer beğenmiyorsanız da yorumlar yaparsanız kendimizi o şekilde düzeltiriz. Belirli araçların can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklamalara bağlı olmamaları durumuna neden hak verilir? Arkadaşlar burada trafikte bir hak var arkadaşlar, bir de üstünlük var. Şimdi aşağıdaki şıklara bakalım. Gabar, gabari. Bu araçların boyu, uzunluğu ve enini gösterir arkadaşlar. Yani der ki mesela bir tünel girişinde üç buçuk metreden yüksek araç giremez gibi der. Bu onunla alakalı değil. Geçiş hakkı arkadaşlar. Siz ben gibi vatandaşların her zaman her şekilde birbirleriyle kavga etmeden geçmesini sağlayacak bir yasadır arkadaşlar. Bu da kimseye bir üstünlük sağlamaz. Geçiş kolaylığı bu da sağlamaz arkadaşlar. Geçiş üstünlüğü ise belirli araçlarda dediği için ambulans gibi, itfaiye gibi düşünürsün. Diğer araçların can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla geçiş üstünlüğüne sahiplerdir. İşaretleyelim B şıkkını. Gördüğünüz gibi doğru cevap B şıkkı arkadaşlar.